Öncelikle film hayırlı uğurlu olsun diyelim. Filmle ilgili konuştuk. Birazcık da sizle ilgili konuşmak istiyoruz. Hande Hanım neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatınız?
E, gördüğünüz gibi koşturmacayla geçiyor ama çok keyifli. E, özellikle filmin e, artık seyirciyle buluşmasını e, bekliyoruz. Uzun zamandır bekliyoruz. Onun dışında da kendi koşturmalarımız var. Evde hayatımız gördüğünüz gibi, bildiğiniz gibi o da koşturmaca ama çok keyifli. Hepsi çok güzel şeyler için.
Filmle ilgili hayatınızda birçok şey değişti. Aslında değindiniz. Ali hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah'ın oğlu büyüsün. Ali nasıl efendim?
Sağ olun.
Birazcık da oradan bahsedelim. Annelik nasıl gidiyor?
Çok keyifli annelik yani çok güzel. Her gün e, onun büyüyüşüne şahit olmak muhteşem bir şey. Ali iyi, evde uyuyor.
Alışabildiniz mi efendim peki anneliğe? Hani nasıl gidiyor şu anda?
Bence anneliğe alışmak diye bir şey yok. O doğduğu anda zaten sizin bir parçanız olduğu için e, onunla birlikte vakit geçirmek, e, her anını onunla yaşamak istemek e, otomatik olarak yükleniyor ve geliyor bence.
Hayırlısı olsun. Efendim siz neler söyleyeceksiniz? Babalığı soralım nasıl gidiyor efendim?
Babalık çok güzel. Ben de alışmaya çalışıyorum. Ee, güzel güzel büyütmeye çalışıyoruz çocuğumuzu.
Hayırlısı olsun. Hande Hanım sonunda, e, en sonunda gündemle ilgili bir şey sormak istiyoruz. Bir kedi maması olayı oldu katılmış olduğunuz bir programda.
Evet. Niye bu kadar konu oldu hiç anlamış değilim.
Neler söyleyeceksiniz?
Kedi maması arkadaşlar yani kedi ve köpeğin yiyebilmesi için yapılıyor ya yani bizim de yiyebilmemiz gayet normal tadına bakmamız. Birçok e, bunu satanlar da veterinerler de tadına bakıp iyi mi diye öyle alıyorlar zaten. İçinde emin olun sakatat var, e, sebze var. Ben biz köpeğimize de öyle mama veriyoruz. Hepsi yiyebileceğimiz şeyler. Hiç sorun yok yani.
Ha, kedi maması yiyebiliriz yani.
Ay, bak başlığa bak. Kedi maması yiyebilirsiniz.
Başlık alıyor.
Kedi maması yemedim bu arada. Sadece tadına baktım. Ama tadına bakmakta hiçbir sorun yok. Emin olun. Ben sadece çocuk şu an bir e, bebek büyüttüğüm için sadece e, belki sorun olabilir ama e, kedi maması, köpek mamasının tadına bakmakta hiçbir sorun yok. Rahat olabilirsin.
İsmail Bey, ikinci çocuk için siz neler söyleyeceksiniz? Az önce toplu röportajda
İzin var mı?
Vallahi siz ta- tarihleştiniz.
söz verdik dedi.
Siz ben, ben aranızda kalmayayım yani.
Söz verdik dedi.
Bilmiyorum abi. Allah bilir yani.
Siz bekler misiniz o bizim tarihleşmemizi yoksa daha erken bir
Yani eşimle karar versem daha iyi tabii ama <laughs> bakalım siz de iyi bir tarihleştiniz yani.
Yani evet siz, siz konuşun isterseniz.
tarihi siz verdiniz. Siz dediniz söz verdik ikincisi olursa ikinci çocuk diye.
İnşallah biz biz ikinci filmi çekerken e, inşallah hamile e, olurum diye bir umudumuz var ama belki ben hamile olurum. İkinci filmde o ana denk gelir. Bilmiyoruz. Bir tarih vermedik yani.
Hamile senaryosu da yazılır o zaman.
Efendim?
Hamile senaryosu da yazılır. Oradan devam edilebilir mi?
Birinci filmi izlerseniz bu sorduğunuz sorunun cevabını alacaksınız zaten.
Cevabını. Zaten o zaman hamle etmiş.
Peki. Peki. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Ayağınıza.
Ben hepsini yol.